İyi günler sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizin konusu noktalama işaretleri. Şimdi biz ikinci sınıf ve üçüncü sınıf düzeyinde hep bunları kullandık, noktalama işaretlerini. Bizim en çok kullandığımız noktalama işareti nokta. Çünkü her cümlede hemen hemen kullanıyoruz ama her cümlenin sonuna nokta gelecek diye bir kaydı yok. Şimdi noktalama işareti nelerdi? Nokta, virgül, soru işareti, kesme işareti ve bir de satırın sonuna sığmadığı zaman kısa çizgi vardı. Böyle eksiye benzer bir çizgi. Bunları noktalama işareti olarak kullanıyoruz. Şimdi bakın, noktalama işareti ne iş yarıyor? Şimdi bir yazılı anlatım yaparken orada okumayı ve yazmayı kolaylaştırmak, okuduğumuzu daha iyi anlamak için kullandığımız işaretlerdir. Hani hep söylüyorduk, mesela okuma yaparken ne diyorduk? Virgülde bir nefes duracağız. Noktada biraz daha fazla duracağız. Eğer siz nokta ve virgülde durmadığınız zaman sizin e, okumanız arkadaşlarınız tarafından ne yapılmaz? Anlaşılmaz. Ben hep noktalama işaretlerini, yani okurken noktalama işaretlerine dikkat etmeyi hep şeye benzetirim. Trafik işaretlerine. Şimdi buradan Düzce'ye giderken yolda hiçbir trafik işareti ve çizgi olmadığını düşünün. O yolculuk nedir? Çok zor geçer. İşte noktalamanın olmadığı bir okuma metnini okumak da çok zordur. Eğer siz o okuma metnini, mesela kendiniz bir okuma metnini hazırladınız. Bu okuma metnini işte bir toplumun önünde okuyacaksınız. Ne yaparsınız? Mesela ben şunu yapıyorum. Eğer durmam gereken yerde lere virgül koyuyorum. Orada virgül yoksa bile koyuyorum. Mesela orada durduğumuz zaman anlatımı daha kolaylaştırmak açısından. Onun için noktalama işaretleri çok önemli. Mesela bir gazeteyi aldığınız zaman oradaki noktalama işaretleri ne kadar iyi olursa o gazetedeki o haberin değeri ve anlam, e, sizin onu anlamanız daha iyi olur. Şimdi örnekler vereceğiz. Zaten noktayı biliyoruz. Her cümlenin sonuna konur diyoruz. Yani soru cümlesi değilse. Mesela bugün çarşıya babamla gezmeye gittim dediğimiz zaman sonuna ne koyuyoruz? Nokta koyuyoruz. Noktayı zaten biliyoruz. Nokta koyduktan sonra da ne yapıyoruz? Büyük harfle başlıyoruz. Bu bir kural. Şimdi bir de noktayı kısaltmalarda kullanıyoruz. Mesela şeye gittiğiniz zaman, bir hastaneye gittiğiniz zaman orada doktor yazmaz. Ne yazar? D R yazar.
D R neyin kısaltılmışıdır? Doktor. Doktor buraya bir nokta koyar işte Ali Çelik der. Ne anlayacaksınız? Bak doktor nokta Ali Çelik. Okurken nasıl okuyacağız? Doktor Ali Çelik. Yine e, adres yazarken cadde yazılma, yazmayız da bakın cadde yazarız, ondan sonra nokta koyarız. Bu caddenin kısaltılmış halidir. Bu sokağın kısaltılmış halidir. Yine mesela televizyonda görüyorsunuz. Bu dönemde çok görüyorsunuz. Mesela bir bilim insanı konuşma yapıyor. Çağırmışlar. Ne yazıyor orada mesela? Bakın. Bakın profesör, doktor, işte Ali Sezgin diyor değil mi? Orayı anlıyoruz. Bak bu profesörün kısaltılmışı, bu da doktorun kısaltılmışı. Yine biz noktayı sıra bildiren kelimelerde kullanırız. Mesela bakın birinci sıra diye okunuyor değil mi? Bunları biliyoruz ama hatırlatmak babında söylüyorum. Birinci ders diyoruz. Dördüncü kat diyoruz. Sıralamada da kullanıyoruz. Nokta bu kadar. Şimdi gelelim virgül. Şimdi çocuklar virgülü genelde hep unutabildiğimiz noktalama işaretlerinden biri. Çünkü cümlenin sonunu geldiğinde onu nokta koyuyoruz ama virgülü bazı cümlelerde hiç kullanmıyoruz. Bazı cümlelerde kullanmak zorundayız. Şimdi bakın eş görevli kelimelerin arasına konur diyor. Ne demek eş görevli? Şimdi diyelim ki ben sınıfta beş kişinin adını yazacağım tahtaya. Bakın nedir buradaki isimler eş görevli değil mi? Hepinizin ismi. Yazarken aralarına ne koyuyorduk? Virgül koyuyorduk. Bakın burada da bir tane örnek vermişiz. Pazardan, bakın elma, armut, nar. Bunların üçü de eş görevine meyve olması değil mi? Bakın aralarına virgül koyuyoruz ve okurken de dikkat ederseniz pazardan elma, armut, nar aldım diye okumuyoruz. Bakın virgül olduğu için duraksayarak okuyor. Pazardan elma, armut, nar aldım. Virgülün öyle de bir özelliği var. Yani orada durmamız gerektiğini ne yapıyor okuma yaparken bize hatırlatıyor. Yine seslenme ve hitap sözlerinden sonra kullanılır diyor. Mesela e, belirli gün ve haftalarda orada bir öğretmen veya bir arkadaşınız çıktığı zaman onu yazılı metnine döktüyse okurken ne diyor? Mesela sevgili arkadaşım yazıyor değil mi orada? Bak virgül koyuyor. Sevgili arkadaşlarım, sevgili öğretmenlerim, öğretmen arkadaşlarım veya canım annem, annenize bir, bir, bir kart göndereceksiniz. Oraya canım annem dedikten sonra ne yazmamız, ne koymamız lazım? Virgül koymamız lazım. Tamam mı? Yani hitap sözlerinin sonuna da virgül konur. Mesela bir müdür, okul müdürü Ee, bir metin hazırladı. O metinde işte kaymakam var karşısında. Ne diyor? Sevgili kaymakamım, virgül. Sevgili Milli Eğitim Müdürüm, virgül. Sevgili öğretmen arkadaşlarım, bakın virgül. Hep aralarında virgül var. Demek ki seslenme ve hitap sözlerinin sonuna da ne yapılıyormuş? Virgül konuyormuş. Gelelim, evet, soru işareti. Biz soru işaretini en çok matematik dersinde problem yazdığımızda problemin sorusunu ne yapıyoruz? Yazdık. Sonra ne koyuyoruz? Nokta koyuyoruz değil mi? Mesela bir tane örnek verelim. Bak çok kullanıyoruz matematikte. İşte şu kadar şu kadar şu kadar harcama yapmış. Ali'nin kaç lirası kaldı dedik. Bak kaç lirası kaldı. Ne koyacağız sonuna? Soru işareti. Bir de soru işaretinde şöyle bir kuralımız vardı. Bunu unutabiliyoruz. Bakın soru eki varsa okula gittin mi? Görüyor musun? Bak burada bir aralık var. Demek ki bu da bir kural. Soru cümlelerindeki soru ekleri bak ayrı yazılır. Tamam mı? Yani bitişik yazılmaz. Bunu biliyorduk ama unutmayacağız. Tamam mı? Bakın yine bu elbiseyi beğendin mi? Bakın burada mi'yi kaldırdığınız zaman zaten soru cümlesi olmaktan çıkıyor. Okula gittin. Nokta koyarım değil mi? Bakın. Bu elbiseyi beğendin. Nokta koyarım. Ama bak mi koyunca nokta yerine soru işareti. Hemen mi bu cümlenin tamamını ne yapıyor? Soru cümlesi haline dönüştürüyor. Evet. Yine ünlem. Genelde trafik kurallarında ünlemi gördüğünüz zaman ne anlarsınız? Dikkat anlarsınız değil mi? Dikkat. Bakın sevinç, coşku, korku, şaşkınlık, acı gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna konur diyor. Bakın şimdi mesela yaşasın dedem geldi. Burada ne var? Bir sevinç var. Sonuna ünlem koyduk. Ee, ah! Parmağım kesildi. Bakın burada bir acı var. Bak, ah orada acıyı gösteriyor değil mi? Yine vah! Kedi üşümüş. Bak burada da yine bir acı var. Ondan sonra başka korkuyla ilgili ne diyebiliriz mesela korkuyla ilgili? Eyvah! Araba yuvar, uçuruma yuvarlandı. Bakın yine burada da bir şaşkınlık ve korku var. Sonuna ünlem işaretini koyuyoruz. Yine çocuklar uyarı sözlerinden sonra kullanılır demiş. Mesela dikkat. Sonuna ne koyuyor, konuyor? Ünlem. Hatta en çok nerede vardır? Bazen böyle büyük kendine ait evlerin demir kapılarında yazar. Dikkat, ünlem işareti, köpek vardır değil mi? Hatta köpek varın sonunda koyar. Şimdi oradaki amaç nedir? Dikkatimizi çekmek içindir.
Evet çocuklar, yine bakın ee, en çok kullandığımız noktalama işaretlerinden biri de kesme işareti. Yani üstten virgül var ya. Bunu da nerede kullanıyoruz? Özel isimlerin sonuna gelen ekleri ayırmada kullanıyoruz, değil mi? Mesela Efe'nin kalemi kayboldu. Efe yazdık, araya boşluk bıraktık, nini ayırıyoruz. En çok kullandığımız şey olduğu için fazla üzerinde durmuyoruz. Yine virgüller, üstten virgüller bakın. Mesela cümle yazıyorsun. Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte dedik. Bakın yirmi üç T. Bakın T'yi sayıdan ayırdık. Değil mi? Ayırdık. Burada kullanabiliyoruz. İlan edildi diyoruz. Yine çocuklar kısaltmaların ya gelen eklerde kullanılır. Mesela şu anda siz E B A'dan televizyonda e, yayın izliyorsunuz. Televizyonun bir resmi adı var değil mi? Nedir televizyon resmi adı? T R T. Bakın. E B A'da T R T'de dedik. Bak T R T'de işte matematik dersini izledim. Bak T R T'de dediğimiz zaman D'yi yine ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Bak bu bir kısaltma. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu demektir. Anlaşıldı mı? Evet, kısa çizgide yine satırın sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak. Bunu çok iyi biliyoruz. Evet, yine bir önceki gün, dün, dün de herhalde, dün, dünkü videoda da zaten bunlarla ilgili alıştırmalar yapmıştık. Geldiniz mesela yazdınız, arkadaş dediniz, larım sığmadı. Çizgi çekiyoruz, rımı buraya yazıyoruz. Aynı zamanda bu kısa çizgiyi biz matematik dersinde de eksi olarak ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Mesela altı eksi iki eşittir dört diyoruz. Bak oradaki kısa çizginin anlamı matematikte ne oluyor? Eksi oluyor. Evet. Şimdi bir de sözcük ve heceleri böl, bölerken kullanıyoruz. Son olarak onu da söyleyelim. Mesela diyelim ki biz e, macera kelimesini yazdık buraya. Dedi ki bize bu macera kelimesini hecelerini ayırın. Bakın ma, cera. Ayırırken ne kullandık yine? Kısa çizgiyi kullandık. Evet, bugünkü çocuklar konumuz neydi? Noktalama işaretleriydi. Biz noktalama işaretlerinden en çok adı üstünde noktayı kullanıyoruz. Virgül, ondan sonra soru işareti, ünlem, kesme işareti ve bir de kısa çizgi. Bunları öğrendik. Şimdi bunlarla ilgili akşam size ödev atacağız. Tamam mı? Bu ödevleri yaparken Bu öğrettiklerimize dikkat edeceksiniz. Burada en çok dikkat etmeniz gereken konu da şu bak. Soru ekini ayrı yazmak. Diğerlerinde zaten pek hata yapmıyorsunuz ama bakın orada soru işareti koymadan önceki ek bakın ayrı yazıyor. Bu sınavlarda da çokça çıkar. Evet, bugünkü konumuz çocuklar bu kadar. Hepinize iyi günler, neşeli dersler diliyorum.